Hepinize merhaba arkadaşlar. Korktum lan. Tövbe bismillah. Hepinize merhaba arkadaşlar. Gazozcu TV'den selamlar. Bugün PUBG'deyiz. Elimizde neden ne lan böyle? Elimdeki ne benim? Elmaya benziyor. Neden elimde elma var? Lan kardeşim dur dur, kafana elma atayım be. Amacı ne arkadaşlar? Lobide elma olmasının amacı nedir? Yani dostluk, kardeşlik mi? Lan bir tepki verin. Ay, bu elma senin neden kafana? O tip ne lan öyle? Hadi evet, PUBG'deyiz arkadaşlar. Evet, PUBG'deyiz. Bugün PUBG oynamaya çalışacağız. Tabii ki gene oynayamayacağız ama umutlu girdim açıkçası. Umarım oynayabiliriz. Umarım güzel bir şekilde PUBG'de el alırız abi. El almaya geçtim. Böyle bir 15 dakika ölmeden oynayalım. Bu bile bana yeterlidir. Umarım öyle olur. Şimdi map'imize bir bakalım abi. Uçak nereden geliyor? Uçak nerede lan? Evet, uçak burada. Yalnız ben şuraya atlayacağım abi. Büyük ihtimal herkes buraya atlayacak ama olsun. Maksat kader kısmet. Evet, atladık. Herkes bir 120 kişi oraya atladı. Yalnız benim işaretlediğim yer hangisi şu an? Neyse ben şöyle ineyim. İşaretlediğim yeri boş ver açıkçası. Şu an hangisi benim işaretlediğim yer anlayamadım. Ona beynim yetmedi abi. Onun için ben şuraya ineyim. PUBG'yi de bugün yükledim. Zaten Instagram'dan takip edenler bilecektir. Şimdi Gazozcu TV Instagram hesabında takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle reklam değildir. Takip edin. <laughs> Gazozcu TV Instagram hesabını orada beni bile görebilirsiniz. Böyle webcam falan isteyen arkadaşlar canlı canlı Gazozcu TV Instagram hesabında beni görebilir. Gördükten sonra da hayata küsebilir. Bu muymuş la bu falan diyebilirsiniz. Ama yapabilecek bir şey değil. Yani tipim benim elimde olan bir şey değil. Onun için lütfen bu konuda bana bir şey söylemeyin. Çünkü ne söylersen söyleyin değişmeyecek bir şey. Şunları alalım abi. Al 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 al. Evet. Benzin bidonu da alalım. Lazım olur belki satarız falan. Benzin ne işe yarıyordu lan bu oyunda? Şu an hiç aklımda değil. Oy, birim var. Nerede lan? Aa, sigome. Adamlar şimdiden sıkmaya başladı. Umarım çabuk ölmeyiz ya. Allah çabuk ölürsek sokarım öyle işe yani. Şöyle oynayalım. Biz niye öyle oynuyoruz ki? FPS'te oynuyoruz. Şunu bir şey yapalım abi. Mermisini dolduralım. Atla babuş şuradan. Vallahi millet çıldırmış. Millet çıldırmış abi. Oyuna başlayalı 5 dakika oldu. Her yerden birileri sıkıyor. Çık bakayım şuradan aslanım. Adamsın. Şimdi ne yapacağız ya? Nereye indik lan? Bir sanayiye mi indik? Bura ne böyle anasını satayım? Bu ne lan böyle? Allah bin belasını versin. İneceğim yere sokayım ya. Zaten benden de bir şey beklenmezdi. Bak buraları birileri of. Oy. Nerede lan adam? Adam nerede abi? Dur lan ses yap. Abi adam yok. Adama bir şey oldu. Adam yok. İki böyle gösteriş yaptı. Tak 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 yok oldu. Nerede lan adam? Gerçekten adam yok. Şimdi ben map'e bakayım abi, gidelim. Ne taraflara doğru gitsek? Şu kısma gidelim. Şurada bir küçük bir ev topluluğu var da ben işaretlediğim yeri neden anlayamıyorum? Neden böyle? Ha şurası. Aynen benim işaretlediğim yer burası. Tamam. Ben şimdi buraya doğru kaptırıyorum beyler. Umarım yolda bir taşıt bulabiliriz. Taşıt, vasıta falan. Gerçi vasıta denmiyor ona. Vasıta. Ne deniyor lan? Vasıta. Of, ortalığın var ya, Allah belasını veriyor şu an. Gerçekten abi ne güzel be.
Ya şu güzelliğe ya şu manzaraya silah yakışıyor mu? Şunun tatlılığına bir bak. Silahı bırak lan elinden. Dur. Ha? Abi çok güzel ya. Vallahi çok güzel ya. Şuna bak abi. Ne güzel ya. Biz niye savaşıyoruz oğlum biz burada ya? Allah Allah. Şu güzel doğada savaşılır mı ya? Şunun güzelliğine bak abi. Ne güzel. Geri geri bile yüzüyorum ya. Şuraların güzelliğine bak. Yani sen bu kadar güzel doğayı bırak. Ondan sonra da savaş abi. Olacak iş mi bu? Gerçekten terbiyesizlik. Buradan PUBG'nin yapımcılarını kınıyoruz. Ben sıfır niye çiziyorum lan? Ha tamam. Oku vurmaya çalışıp bayağı dört döndük abi. Başınız döndüyse kusura bakmayın. Hadi abi, hadi oğlum, denizde ölmek istemiyorum hadi. Uçak mı geçiyor? Aman. Uçak geçiyor galiba da ben göremiyorum. Suyun altına girince ses ne güzel oluyor lan. Üf. Var ya efsane ha. Abi ben hep diyorum yani savaşmayın sevişin moruk yani. Ne gerek var? Şu kadar güzel doğada biz neden savaşıyoruz? Terbiyesizlik. Ne güzel ya, şuna bak. Şurada ev yapalım, kamp kuralım, ateş yakalım. Biz ne yapıyoruz? Birbirimize mermi sıkıyoruz. Neden? İnsanlığı biz kurtaracağız. İşte gereksiz gereksiz şeyler. Şöyle devam edelim abi. Of yani ne kadar güzel buralar ya. Ben şunları anlayamıyorum abi. Savaş oyununda çok güzel doğa yapıyorlar ama bu doğanın hani doğasıyla ön plana çıkan bir oyunda hayatta kalma vesaire oyunlarda yapmıyorlar. Anlayamıyorum ben bunları. Herkes amacına göre yapsa çok güzel olacak. <clears throat> Evet, buralar hep lootlanmış. Biz tabi boşuna geliyoruz. Benim şu an tek umudum ölmemek. Hiçbir şey umurumda değil. Kaskı alalım abi. Tavayı da ver bana. Lazım olur. Tava çok önemli. Tava bulduysanız birincisiniz demektir. Benim stratejim bu yönde diyebilirim abi. Böyle bir devam edelim. Şu eve de girilmemiş galiba. Girelim abi. Bu arada sürekli sırt çantası değiştirip duruyorum. En son şunu alayım abi. Artık zirvede kalsın. Şunu da alalım. Bir de sınıra bakalım. Evet abi, sınır konusunda biraz sıkıntıdayız. Şu bölgelere doğru gitmemiz gerekiyor. Evet, şöyle gidelim moruk. Evet, haydi bakalım, uzun bir yolculuk bizi bekliyor. Bu arada az önce buradan silah sesleri geldi. Açıkçası bir tırsmadım değil abi. Abi ne güzel lan buralar. Benim var ya PUBG'de mangal yakasım geliyor ya. Hiç böyle savaşma şeyi hissi olmuyor ya. Neden böyle? <laughs> Bu köprü bu arada meşhur yerlerden birisidir. Bilirim ben buraları.
Az ölmedik yani buralarda. Onun için dikkatli olmaya çalışacağım. Üf abi çok güzel ya. Bizim bir eleman öbür tarafta. Ben şu işaretlediğim yere gideyim de bari sınırdan bir nebze kendimizi kurtaralım. Hiç böyle araba maraba yok mu ya? Binip gitsek. Niye eğilerek gidiyoruz lan? Ha şöyle gidelim. Adam geldiği zaman tak. İkinci silah, birinci silah. Tamam. Gerçi ben silahları çekene kadar ölüyorum da. Neyse oraları karıştırmayalım abi. Biz gene de nizam bir şekilde oynayalım. Çok güzel ya. Çıldıracağım. Şu taraflara doğru ilerleyeceğiz. Aklım gider aklıma çünkü senin aklın akıl aklından. Geçip gider bak yarınlar, bu devirde bütün aşklar yarın var. Aklım kaçar aklımdan çünkü senin aklın akıllı aklından. Geçip gider bak yarınlar, bu devirde bütün aşklar yarın var. Uçak geçiyorlar. Sanırım drop. Evet, nerede olduğunu göremedikten sonra yolumuza devam edebiliriz. Şuralara bir bakalım. Alınmış mı diyeceğim. Tabii ki de alınmış. Olmadı en azından bir eve girip pusalım. Sınır mınır bekleyelim. Böyle gireyim. Kapat kapısında. Al şunları da. Sanırım bu eve girmemişler veya girmişler. Adamlar çöplerini bırakmış artık. Ne yapmış bilmiyorum. Sanırım bunlara ihtiyacı olmayan arkadaşlar girmiş. Benzin bidonu alalım. Evet, şu an sınır bölgesindeyiz arkadaşlar. Ben güzel bir yere pusmayı planlıyorum. Nereye pusabiliriz? Bu evin kaç kapısı var? Şimdi ilk önce onu öğrenelim. Bir kapı burada. İkinci kapı burada. Şunu kapatalım. Başka bir kapı var mı birader? Kapı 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 kapı. Yok galiba. Ben şöyle pussam yeterli olur mu abi? Bence olur. Yani bir nebze. Bu arada silahı bir şeyle otomatiğe alıyorduk. Neydi lan o? Dur. Bütün tuşlara basma tekniği. Bu değil, bu değil. Şu. Evet buldum. Tam otomatik. Tamam. Şu silahımızı da tam otomatiğe alalım. Hangi silah daha iyi? Bir bilgim yok. Şu mu daha iyi? Yok lan bu pompalı. Tamam, biz şöyle bekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. FPS'e geçelim. Evet, oyun alanı daraldı. Biz de şu anda oyun alanının içindeyiz. Gerçekten çok güzel. Çok harika. Yakınlardan sesler geliyor. Ulan korkuyorum. Bir de şimdi bu PUBG'nin mermi sesi çok yüksek. Şu an oyun full seste, bende kulaklıkta. Yakınlardan sesler geliyor. Korkuyorum. Tarafa geçsem daha mı iyi olur diyeceğim de iki tarafta aynı lan. Bayağı birbirine simetrik ha. Şöyle mi dursam? Geç çık şunun üstüne. Böyle duralım. En azından şuradan geleni indirmiş oluruz arkadaşlar. Anladınız mı? Daha mantıklı. Şurayla şu cam var. Şurada cam var mı? Var.
3 yer. Şura, şura, şura. Şöyle bakacağız artık. Yapacak bir şey yok. Abi var ya, sınır tam bizim oraya verdi. Çok heyecanlı lan. Baya baya biz sona doğru kaldık ha. 21 kişi var. Ama ben çok korkuyorum arkadaşlar. Gerçekten çok korkuyorum. O ses ne? Biri mi girdi? Hey! Oh! Hocam girdiysen girdim de ona göre şey yapalım. Neyse. Dur şöyle bekleyeyim de gelene kadar. Of, yakınlarda çatışma var. Galiba girmedi biri. Girdi mi daha acaba? Oğlum gidip bakamam ki ben şimdi. <laughs> Neyse, bence girmedi abi. O ses de girilmez çünkü ya. Oyunun seslerini de bilmiyor şimdi. Ne yapacağız ya? Ya en son böyle pustumda pek hayırlı şeyler olmamıştı ya. Abi korkuyorum ben ya. Üf. Bismillah. Sınır hala bizde. O konuda bir problem yok. Evet, pusarak 18.yiz. Hadi bakalım. Şöyle bir de çömelelim abi. Şu camdan girebilir, şuradan gelebilir, kapıdan girebilir. Şu pencere de çok tehlikeli bu arada. Şöyle mi dursak lan pencereden gözükmemek için? Ama gene görürler değil mi? Şuradan da görürler. Valla ne yapacağımı şaşırdım ha. Abi biri girdi bence. Tık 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 ayak sesleri geldi. Biri mi girdi ya? Oha, dibimde dibimde. Lan bizim adam. Allah belasını vermesin. Of, altıma sıçtım. Pardon. <laughs> Adam da korktu lan. Asigome. Oğlum madem bizdensin gir. Allah Allah, korkutuyor manyağa bak, psikopata bak. Allah'ım ya Rabbim, altıma ettim ya. Ne bilsin adam benim noob olduğumu. <laughs> Abi sınır aşağı attı galiba. Evet, sınır aşağı attı. Kabuğumuzdan sıyrılma vakti geldi derken herkes birbirini öldürüyor. Çıkıyorum. Haydi bismillah. Allah'ım. Allah'ım. <laughs> Ölüyorum ya. Abi ilk ona girseydik bari. Şurada bekleyeyim ben, dur. Hadi millet birbirini öldürsün de ilk ona gireyim bari hadi. Of, bitti abi. Vallahi bitti. Bizimkiler hala oynuyor galiba. Sonuç gelmedi. İzleyelim şöyle bir. Ne yapacağınız şimdi siz? Abi bizim takımdakiler hepsi yaşıyor. Bir ben öldüm ya. Ama ben görmedim ki orada. Orada bir yandan sınır var. Ben bir yandan kaçmaya çalışıyorum. Öldüm ya. Ne yapayım ben ama? Ne yapsın bunu? Ne oluyor lan? Diğer adamda acayip aksiyon var. Oha. Üf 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 üf. Vallahi ortalık yıkılıyor ha. Hadi beyler, 8 kişi kaldı. 2 kişisiniz. Hadi. Abi 6 kişi kaldı. İkisi bizden. Hadi bakalım. Hadi size güveniyorum abi. Oy. Ne oluyor lan? Hadi. Adam be. Ulan yıkıldı yıkıldı. Hayır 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 hayır. Herkes mi yıkıldı lan? Takım sırası 2. Vallahi ben buradan takımımı tebrik ediyorum. Ve benim gibi bir noob olduğu için onlar takımında da özür diliyorum abi. Gerçekten güzel bir oyundu. Takım sıramız 2. Bunu unutmayın. Ben olduğum halde 2 ha. Bak ben olduğum halde takım 2. sıraya kadar geldi. Bu bence en büyük başarıdır. Evet arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Gazozsuz kalmayın.